Adem bir işi tek başına 10 günde yaparken İrfan aynı işi tek başına 15 günde yapabiliyor. Demek ki Adem bir günde 1 bölü 10'unu yapıyor. İrfan da 1 bölü 15'ini, ikisi birlikte çalışırsa bir günde diyelim ki 1 bölü x'ini x günde de tamamını yapıyorlar. Denklemimizi bu şekilde kurabiliriz. Burada payda eşitleyeceğiz. 60'da eşitlersek birini 4, diğerini 6 ile çarpıyoruz. 6 bölü 60 artı 4 bölü 60. Bu da eşittir 10 bölü 60. Sadeleştirirsek 1 bölü 6. 1 bölü 6 1 bölü x'e eşit olduğuna göre bu işi ikisi birlikte 6 günde yaparlar. Cevabımız D şıkkı. Alınan bir siparişte sandalye sayısı masa sayısının 3 katıymış. Sandalye masanın 3 katı. Sandalye sayısına 3x tane dersek masa sayısı x tane diyebiliriz. Şimdi burada arkadaşlar işçi bir günde 3 tane sandalye yapıyor. Bir günde 3 sandalye yapabildiğine göre 3x tane sandalyeyi yapabilmesi için bize x gün gerekir diyebiliriz. Sonrasında 3 günde bir tane masa yapıyor. 3 günde bir tane masa yapıyorsa arkadaşlar toplam bizim kaç tane masaya ihtiyacımız var? X tane. X masayı da o zaman doğru orantıdan 3x günde yapabilir. Şimdi toplam gün sayısı x artı 3x'ten 4x'tir. Burada 12 günde teslim ettiği söyleniyor. Demek ki 4x eşittir 12, x eşittir 3. Yani sipariş verilen sandalye sayısı olan 3x 3 çarpı 3'ten 9'dur. Cevabımız C şıkkı. Osman bir işi 12 günde yapabilirken Fırat aynı işi 6 günde yapabiliyor. Yani burada ikisi birlikte çalışıyorsa Osman bir günde 1 bölü 12'sini, Fırat 1 bölü 6'sını yapar. İkisi birlikte x günde yapar diyebiliriz. Burada payda eşitlersek 3 bölü 12 eşittir 1 bölü x olacak. İşin tamamını 4 günde yapabilirler. Şimdi soruya devam edelim. İkisi birlikte A gün çalıştıktan sonra Osman işten ayrılıyor. İşin kalan kısmını Fırat 3 günde yapabiliyor. Fırat normalde 6 günde yapıyordu. Demek ki işin 3 bölü 6'sı yani 1 bölü 2'si kalmış. Demek ki arkadaşlar daha önce birlikte çalışarak işin kalan kısmını yaptılar. Şimdi işin tamamını bakın 4 günde yapıyorlardı. Demek ki daha öncesinde 4 bölü 2'den 2 günlük işi yapmışlar. Yani aradığımız A değeri 2'dir. Cevabımız Ceyhan.
Fatih bir işi tek başına 10 saatte yapabiliyor. Demek ki 1 saatte 1 bölü 10'unu yapar. Yusuf 8 saatte yapabiliyorsa Yusuf da 1 saatte 1 bölü 8'ini yapar. Birlikte 2 saat çalıştıkları için bunları toplayıp 2 ile çarpabiliriz. Buradan paydalarımızı 40'ta eşitlersek 2 çarpı 4 artı 5 bölü 40 gelir. Buradan da sadeleştirirsek işin 9 bölü 20'si bitmiş. Bir tamdan 9 bölü 20'yi de çıkarırsak işin 11 bölü 20'si kalmış. Burada arkadaşlar işin kalan kısmını Yusuf tek başına yapacak. Normalde tamamını 8 saatte yapıyordu. 11 bölü 20'sini de sadeleştirirsek buradan 4'e bölelim 2, 4'e bölelim 5. 22 bölü 5 saatte yapar. 22 bölü 5 nedir arkadaşlar? 4 tam 2 bölü 5 saat. Şimdi bir kısmı saat, bir kısmı dakika verilmiş. 4'ün üzerine 2 bölü 5 saat diyeceğiz. Bu 2 bölü 5'i 60 ile çarparsak dakikaya çevirmiş oluruz. Buradan da bir 24 dakika gelir. 4 saat artı 24 dakika. Cevabımız da D şıkkıdır. Altay'ın tek başına 1 saatte yaptığı iş Bekir ve Celal'in 1 saatte yaptığı işe eşitmiş. Bekir ile Celal çalışma hızlarını %25'er azaltırlarsa işi 5 saatte bitiriyorlar. Şimdi diyelim ki hızları 4V idi. %25 yani 1 bölü 4 oranında azalttıklarında 3V hızla 5 saatte yapabiliyor. Demek ki ilk başta 4V hızla diyelim ki x saatte yapıyorlar. Hızımız ne kadar artarsa süremiz o kadar azalır. Burada bir ters orantı var. Yani denklemi kurarken 4V çarpı x eşittir 3V çarpı 5 deriz. V'ler de sadeleşirse x'imiz 15 bölü 4 saattir. Buradan 15 bölü 4 saat arkadaşlar 60 ile çarparsak dakikaya çevirebiliriz. Buradan 225 dakikadır. Buradan da 225'i 60'a bölerseniz 3 defa var. Yani 3 saat 45 dakika. Altay'ın hızı da buna eşit olduğu için cevabımız değişmeyecektir. Yine 3 saat 45 dakikayla E seçeneğidir. Eşit alanlı iki tane duvarımız var. Bu duvarı Sabri ve Hasan boyamaya başlıyorlar. Sabri Hasan'dan 6 saat önce bitiriyor. Hasan'ın işini bitirmesini bekliyor ve toplamda 8 saat süre geçiyor. Demek ki Sabri bu işi 2 saatte tamamlıyor. Hasan aynı işi 8 saatte tamamlıyor. Soruda bize Sabri boş beklemek yerine arkadaşına yardım etseydi bu iş toplamda ne kadar sürerdi bunu soruyor.
Şimdi diyelim ki aradan 2 saat geçti. Sabri kendi işini tamamladı. Hasan da arkadaşlar 2 bölü 8 yani işin 1 bölü 4'lük kısmını tamamladı. Demek ki burada boyamayı bekleyen kısım duvarın 3 bölü 4'ü kadar. Sabri 2 saatte yapıyorsa saatte 1 bölü 2'sini yapar. Hasan da 8 saatte yapıyorsa saatte 1 bölü 8'ini yapar. Aradan x saat geçtiğinde duvarın 3 bölü 4'ü tamamlanmış oluyor. Şimdi burada payda eşitleyelim. Bunu 4 ile 1 ile ve 2 ile çarpalım. 5x bölü 8 eşittir 6 bölü 8. Yani x eşittir 1 tam 10'da 2 saat. Şimdi 1 tam 10'da 2 saat nedir? 1 saat bir de 2 bölü 10 saat. 2 bölü 10 saati de 60 ile çarparsak bu 12 dakika demektir. Yani 1 saat 12 dakika geçmiş. Başta da 2 saat geçmişti. Üzerine 2 saat daha eklersek toplamda arkadaşlar 3 saat 12 dakikada iki duvarda boyanmıştır. Cevabımız Denizli. Bir işi her biri tek başına 40 günde yapabilen 8 işçi, işe başladıktan sonraki her gün bir kişi işten ayrılarak geriye kalan işçiler işi yapmaya devam ediyor. 5. günün sonundaki durumu hangisi kesinlikle doğrudur şeklinde bize soruyor. Şimdi diyelim ki elimizde 40x birimlik bir işimiz var arkadaşlar. Her işçi tek başına bir günde x birim iş yapıyor. Birinci gün kaç kişiyiz? 8 kişiyiz. 8x birimlik iş yapıldı. İkinci gün 7x, 6x, 5x. Beşinci günde 4x'lik iş yapıldı. Şimdi hepsini toplarsak 30x'lik iş yapıldı. Yani 40x'lik iş vardı. 30'unu çıkarırsak geriye 10x kaldı. İşin 40'ta 10'u kalmıştır. Sadeleştirirsek 1 bölü 4'ü kalmıştır. Geriye kalan işi 2 işçi 8 günde yapar diyor. Şimdi 10x'lik iş var arkadaşlar. 2 işçi bu işi her gün x birimlik iş yaptıkları için 2 günde 2x birim iş yaparlar ve 5 günde tamamlarlar. İkinci ifade yanlıştır. İkileri eliyoruz. Geriye kalan işi 5 işçi 2 günde yapar. Her işçi ne dedik? Günde x birim iş yapıyor. 5 işçi 5x birim iş yapar. 2 gün derse de bunu 2 ile çarptığımızda 10x birimlik iş olur arkadaşlar. Üçüncü ifade de doğrudur. Çünkü burada 10x birimlik işimiz kaldı. Cevabımız bu şekilde E şıkkı.
Ayça bir işi 20 günde yapabilmekte. Birinci gününden 5. gününe kadar bu işi yapıyor. Yani Ayça bir günde 1 bölü 20'sini yaparken 5 günde bu işin 5 bölü 20'sini yapıyor. Buket birinci günden 12. güne kadar çalışıyor. Bir günde normalde 1 bölü 30'unu yapıyormuş. 12 günde 12 bölü 30'unu yapar. Şimdi Ceyda kaç gün çalışmış bunu bilmiyoruz ancak işin tamamı bitirilmiş. Burada 5 bölü 20 ile 12 bölü 30'u bir toplayalım. Paydaları 60'ta eşitlerseniz arkadaşlar 15 artı 24 bölü 60 yani 39 bölü 60'tır. Tamamından 39 bölü 60'ını çıkarırsanız işin 21 bölü 60'ı hala duruyor. Şimdi işin tamamı 40 günde yapılıyordu. Demek ki 21 bölü 60 çarpı 40'tan işin şu an 84 bölü 6'sı yani 14 günlük kısmı duruyor. Şimdi Ceyda 7. günden başladı. 7'nin üzerine 14 sayarsak 21 yapar. Ancak 14 saymayacağız arkadaşlar. 13 sayacağız. 20. güne kadar çalışması gerekiyor. Çünkü zaten başta bir gün var. 14 gün çalışması demek. Üzerine 13 daha eklerseniz 20. güne kadar çalışacak. Burada tüm tarlanın çapa işi kaç gün sürmüştür diyor. İlk 5 gün Ayça yaptı. Sonra ilk 12 gün Buket çalıştı. 7'den 20'ye kadar da Ceyda çalıştı. Yani toplam işimiz 20 gün sürdü. Cevabımız Bursa'dır. Bir okul sırası 4 farklı aşamadan geçerek yapılıyor. Yani birinci aşama 4 saat, ikinci aşama 2 saat, üçüncü aşama 6, son aşamada 4 saatte, normalde bu iş 16 saatte yapılabiliyordu. Bir işçi 5 saat boyunca çalışıyor arkadaşlar. Bu işin 5 saatini çıkardı. Geriye 11 saatlik iş kaldı. Şimdi arkadaşlar eş verimli bir işçi daha yardıma geliyor. Yani geriye kalan iş normalde 11 saatken 2 işçi olduğu için 11 bölü 2'den 5,5 saatte tamamlanıyor. Yani aradan geçen toplam süre 5,5 artı ilk baştaki 5 saati de eklersek 10,5 saattir. Bunu da 21 bölü 2 şeklinde yazabiliriz. Cevabımız Bursa. Aynı fabrikada çalışan iki tane işçiden bahsediyor. Ali 5 dakikada 3 koli, Bora ise 3 dakikada 4 koli gazozu yerleştiriyor.
Ali 7 dakikada 2 koli, Bora ise 5 dakikada 3 koli gazozu servis kamyonlarının yanına taşıyor. Son yaptığımız işte bu gazozları arkadaşlar zeminden alıp kamyona yüklemek. Şimdi burada önce Ali ile başlayalım. Kolilere bakarsanız birinde 3 koli diyor, diğerinde 4 koli ve 2 koli diyor. Biz burada 2, 3 ve 4'ün ortak katı nedir? 12. Burada bakın yaptığı işler. 5 dakikada 3 kolisini yerleştirdi. Kolimizi 4 ile çarparsak 12 koliye gazozumuzu arkadaşlar 20 dakikada yerleştirdik. Birinci iş budur. Sonrasında 7 dakikada 2 koliyi kamyonların yanına götürüyoruz. 7 dakikada 2 koli ise 6 ile çarparsak 42 dakikada 12 koliyi kamyonların yanına ulaştı. Şimdi bunları alıp kamyona yerleştiriyoruz, yüklüyoruz arkadaşlar. Dakikada 3 koli gazozu yüklüyoruz diyor. 1 dakikada 3 koli gazozu yüklüyorsa 12 olması için 4 ile çarparız. 4 dakikada 12 koli gazozu hem yerleştirdi hem taşıdı hem de kamyona yükledi. Yani burada ne oldu? Toplam geçen sürelere bakıyoruz. 20, 40 daha 62, 4 daha 66. Yani 66 dakikada Ali 12 koli ile ilgili bütün işlerini yapmış oldu. Şimdi gelelim Boran'a. Boran ne yapıyor arkadaşlar? Boran burada 3 dakikada 4 koli diyor. 3 dakikada 4 koli gazozu yerleştirdi. 12 olması için geçen süre 9 dakika. Şimdi bunları kamyonların yanına yerleştiriyoruz. 5 dakikada 3 koli diyor. 4 ile çarparsanız 20 dakikada bu 12 koliyi kamyonların yanına taşıdık. Kamyonların yanına taşındı arkadaşlar. Ve şimdi yüklenecek. Burada dakikada 3 koli Ali'nin hızıyla aynı diyor bakın. 1 dakikada 3 koli olursa yine az önce olduğu gibi 4 dakikada 12 koliyi kamyona tamamen yükledik. Şimdi 12 koli için yapılan işlemlerin sürelerini toplarsak 9, 20 daha 29, 4 daha 33. Yani 33 dakikada 12 koliyi aldı, yerleştirdi, taşıdı ve yükledi. Bize burada 72 kolilik gazoz siparişini Ali ve Bora'nın her biri kendi yerleştirdikleri kolileri taşıyıp kamyona yüklemeleri koşuluyla hiç mola vermeksizin kaç dakikada tamamlarlar bunu soruyor. Şimdi burada arkadaşlar 2 ile çarparsak mesela bakın 66'yı 2 ile çarptık. 132 dakikada 24 koliyi tamamladık. Burada 4 ile çarparsak arkadaşlar 132 dakikada 48 koli yapmış oluruz. Toplamda 132 dakikada 24 artı 48'den 72 koliyi tamamlamış olduk. Cevabımız bu şekilde 132'dir ve C şıkkıdır.